HerkulNagme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Maddi mirasların yiyicileri oluyor. Manevi miraslar için de mirasyedilik söz konusu mu? Öyle duruma düşmemek nelere bağlı?
Evet. Maddi mirasın miras yedicileri olur yani. Birileri günümüzde de böyle böyle kemali teemmülle teemmülde bulunduğunuz, kemali dikkatle dikkat ettiğiniz zaman halihazırdaki pozitif, olumlu şeylerin esas arkasında olan insanları görebilirsiniz yani. Senelerce o yirmi beş sene diyor, belki otuz sene, belki kırk sene. Meşrutiyet yıllarına giderseniz de yirminci asrın başı demektir yani. altmışıncı yıl deyince altmış sene demektir yani. altmış sene adam çekmediği şey kalmamış, görmediği eza cefa kalmamış. Diğerleri de öyle. Esad Efendi isminden bahsettim, rahmetullahi aleyh, rahmeten vasiyeten. Hapishanede Menemen'e hiç gitmediğini kendisine ine zerk eden adama söylüyor. Zehir zerk eden. Vallahi diyor oğlum ben Menemen'e hiç gitmedim. Menemen hadisesinin arkasında gösteriliyor yalanla, dolanla. Ve oğlu Ali Efendi orada berdar ediliyor. Bunun gibi yani o insanlar o dönemde Süleyman Efendi Hazretleri her yanda Kur'an kursu açmak için çırpınıp durdu yani o insanlar. Çırpınıp durdular. Şimdi bunlar halihazırdaki tablonun oluşmasında çok önemli esaslardır. Hatta denebilir ki yani idare adına bile dün yakın tarih, yani bizim hayatımızın içinde olabilen şeyler, o mevzuda fikir veren insanlar oldu. Belli atılımda olan ve belli hamleler gösteren, belli aksiyonlar sergileyen insanlar oldu. Ve derken günümüze gelindi yani bugünlere gelindi ve günümüzde o insanların kazandırdıkları şeyler değerlendiriliyor. Alınıp bir yere götürülüyor. Onları hayırla yad etmek lazım. Biz mebdeden başlayıp bugünlere getirmedik onu. Siz bugün dünyanın yüz elli yerinde, yüz elli ülkesinde okul açmışsanız bunu sadece kendinizde başlamış, o hale gelmiş, kendinizde bitiyor şeklinde görürseniz başkalarının hakkını yemiş olursunuz. Başta insanlığın iftihar tablosunun ve sahabinin hakkı var o işin içinde. Sonra bütün evliya-i kiram, asfiya-i fikam efendilerimizin hakkı var.
Sonra sizin çağınızda o büyük insanların ve hususiyle sizin mesleğiniz, meşrebiniz, mezakınız itibariyle Hazreti Pir-i Mugan'ın, Şem'i Taban'ın o mevzuda bir gayreti var yani. Onlar çektiler ve siz de bugün o anil merkez hareketin bir yönüyle o açılımın içinde yapacağınız şeyleri yapıyorsunuz. Yaparken onları da hayırla yad etmek lazım. Rabbena fir lana ve li ihvanellezine sebekuna bil iman. Allah'ım bizi de mağfiret et. Bizden evvel bu işe katkısı bulunan o insanları yarlığa ve içimizde onlara karşı kırlık iş olmasın. Kur'an-ı Kerim talim buyuruyor. Bu söz ta sizden başlar, bu yakın büyüklere kadar, sonra insanın iftihar tablosuna kadar, sonra bütün enbiya-i izama kadar herkese gider ulaşır. Herkese gider ulaşır. Evet, bunları görmezden gelmemek lazım. Şimdi bu kazanımları bazı kimseler kendi hesaplarına değerlendirir. Sanki her şey onlarda başlamış ve işte o güllük gülistanlık gül devri bir yönüyle onlarla realize edilmiş gibi görürler. Hiç farkına varmadan bu miras yediler. Kendilerini gurur çağlayanlarına salarlar. Kibir çağlayanlarına salarlar. Ucup, iç beğeni demektir bu. Çağlayanlarına salarlar. Kendilerini alkış beklentisine salarlar. Takdir beklentisine salarlar. Burunlarından kıl aldırmazlar. Yapılan yanlışların bile takdirle karşılanıp aman bu bile isabetliydi. Biz demek ki yanlış görmüşüz bunu. Bu türlü beklentilere girerler. Ve bunlar çirkin birer miras yediden başka bir şey değildir. Oysa ki o oluşumlar o güne kadar ne haddelerden geçti. Kaç defa endazeye vuruldu. O endazeye vurma adına kaç insan orada hırzıcan etti. Efendim ruhunun ufkuna yürüdü denebilir. Aynı zamanda bu manevi iklim adına da aynı miras yediler vardır. Yani seyri sülûki ruhaniler vardır. Göz açılması vardır bir yönüyle. Bunu bir dönemde isimsiz müsemma sofilik, yani üçüncü asra kadar öyledir. İnsanlığın iftihar tablosunun zühd hali, sofilik telaffuzu yoktu o dönemde. Kalbi ve ruhi hayat yanı, sır yanı, hafi yanı, ahfa yanı. Yani kalp ve ruh zirvelerinde insanın tayaran etmesi, kanat germesi her zaman daha ötesine, ötenin ötesine, ötenin ötesine İmam-ı Rabbani ifadesiyle veralara, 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 veralara yine siz onun önüne üç tane nokta koyun. Sonu gelmiyor. Bütün oralarda tayaran etme adına üveyk gibi kanat gerip durma. O insanlar öyle yaptılar. O seyri sülûkün bütün çilelerine, meşakkatlerine katlandılar. Yemediler veya az yediler, az içtiler, az uyudular, uyudular, hayrete vardılar, fani oldular, Allah'ı buldular.
Ve daha sonra miras yediler gelir burada. Bir karabet manasında, bir yakınlık manasında ne seyri sülûk görmüş, ne kırk gün aç kalmış, ne bilmem ne kadar zaman susuz kalmış, ne orada her gün binlerce böyle Subhanallah ya bihamdi, Subhanallahil azim demiş, ne bir halvet yaşamış, ne ruh iklimine, ne gönül iklimine açılmış. Fakat sadece işte bir büyü varmış, sonra o büyü çekip gidince bir miras gibi ona, ona kalmış. Bu da bir teveccüh mirasına konmuş, takdir mirasına konmuş. Bunlar da bir çeşit miras yedilerdir yani. Bir çeşit miras yedilerdir. Her şey mutlaka bir emek, bir şakak zontlatma, bir Üstad Necip Fazıl ifadesiyle öz beynini burnundan kusma pahasına elde edildiği zaman fiyatı verilmiş olur. Bir kasıklarını tutma pahasına elde edilmişse fiyatı verilmiş olur. Bir oğurdu ölünmüşse, ölüm göze alınmışsa şayet fiyatı verilmiş olur. Yoksa ister maddi ister manevi kazanımların arkasında böyle bir cihet, böyle bir gayret yoksa o alanda da bu alanda da o işe gördükleri yerden işte bir yönüyle kendilerine takdim edildiği noktadan itibaren sanki kendilerinin hakkıymış, malıymış gibi bakarak efendim onlar da kendilerini o miras yediliğe salarlar. İşte ondan sonra da saraylarda yaşama tutkusu başlar, yatlarda yaşama tutkusu başlar, yalılarda yaşama tutkusu başlar. Sonra da milletin yaşama hakkı elinden alınmış olur. Evet. Dünyadan göçerken böyle. Du cihandan el yudum, hanumanım kalmadı. Kendi kendine can buraya geldiği zaman acaba hesabını vereceğim bir malım var mı benim? Çok şükür yokmuş. Konumu itibariyle millete hizmete kendini adamış insanlar olarak böyle diyerek Allah'a yürüyorsa kurtulmuş demektir. Yoksa kendi kendini aldatmış, sefil bir zavallıdan başka bir şey değildir. O bedbaht, o bedbahtlar. Tayyiptu. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Veğfir zunubena ve edkhilna fi zümretis salihin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.